Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Hadise'nin magazin bombaları hakkında bilgiler vereceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok seviniriz. Ebru Gündeş ile evliliği olaylı bir şekilde sona eren Reza Zarrab'ın evliyken Hadise ile yasak aşk yaşadığı iddiaları geçtiğimiz yıl magazin gündeminde bomba etkisi yaratmıştı. Reza Zarrab'ın Güneş'le evliyken Hadise ile birlikte olduğu, ikilinin Amerika'da tatil yaptıkları iddia edilmiş, öyle mesajları ifşa olmuştu. Bir dönem yakın dostu olan Ebru Gündeş hakkında Hadise ilk kez konuşmuş, Mehmet Dinçer ile evliliği kısa sürede biten Hadise'nin adı son zamanlarda rapçi Murda ile anılmaktadır. Hadiseden Murda ile aşk iddialarına da yanıt gelmiştir. İşte bu konu hakkında bilgiler. Hadise tüm cesaretiyle soruyu yanıtlayarak Ebru Gündeş sessizliğini bozan şarkıcı Hadise'den eski dostuna zeytin dalı uzatmıştı. Depremzede çocuklar için anlamlı bir konsere imza atan Hadise sahne performansı ve şıklığıyla da tam not almıştı. Ünlüler dünyasının en çok konuşulan isimlerinden olan Hadise 5 Mayıs Cuma akşamı depremzede çocuklar için konser vermişti. Hadise'nin yakın arkadaşı olan oyuncu Seda Bakan konseri yeğenleriyle takip etti. Galatasaray forması giyen Dries Mertens ve Juan Mata ise eşleriyle gelmişti. Konser çıkışı gazetecilerin sorularını yanıtlayan Hadise çok güzel bir geceydi. Depremzede çocuklarımız için bir araya geldik. Bu gecenin bütün geliri onlara gitti. Çok anlamlı, muhteşem bir gece oldu. Çok güzel geçti. Seyirci harikaydı. Bundan sonra da hepimiz çocuklarımız için elimizden geldiğince yardım edeceğiz demiştir. Rapçi Murda ile yeni bir klip çekeceğini duyuran Hadise, 3 gündür Rotterdam'daydım. Bomba gibi yeni bir şarkı geliyor. Onun dışında çekimler ve konserler var. Her şey güzel yani açıklamasını yapmıştır. Mehmet Dinçerler ile evliliği kısa sürede biten Hadise'nin adı son zamanlarda rapçi Murda ile anılmıştır. Hadiseden Murda ile aşk iddialarına da yanıt gecikmemiş. Murda ile çok yakın iki dost olduklarını vurgulamıştır. Aramızda sürekli bir şey olduğu yazılıyor, çiziliyor. Bunlar olacak. Biz çok iyi iki dostuz. Çok güzel bir uyum yakaladık. Böyle durumlarda hemen bir yakıştırma yapılıyor. Murda benim can dostum. Çok güzel vakit geçiriyoruz ve çok güzel şarkılar yazıyoruz ifadelerinde bulunmuştur. Hadise ile iş insanı Mehmet Dinçerler'in 5 ayda boşanması çok konuşulmuştu. Sanat hayatımla ilgili Dinçerler'den baskı görüyorum iddiasında bulunan şarkıcının klibinde ve konserlerinde Murda ile samimi görüntüler vermesine iş insanı ve ailesinin tepki gösterdiği, bu krizin ayrılıkla sonuçlandığı öne sürülmüştü.
Ebru Gündeş ile evliliği olaylı bir şekilde sona eren Reza Zarrab'ın evliyken Hadise ile yasak aşk yaşadığı iddiaları geçtiğimiz yılda magazin gündeminde konuşulmuştu. Öte yandan Hadise basın mensuplarının Ebru Gündeş ile barışmayı düşünüyor musunuz sorusuna ise benim kimseyle bir problemim yok demiştir. Ebru Gündeş'in bu açıklama sonrası Hadise'ye yanıt verip vermeyeceği de merak konusu olmuştur. Hadise hakkında magazin gündeminde çıkan haberleri ifade etmeye çalıştık. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.